Trendyol Süper Lig'in yeni ekiplerinden Eyüpspor'da, teknik direktör Selçuk Şahin ile yolların ayrılmasının ardından başlayan yeni hoca arayışlarında, gündeme bomba gibi bir isim düştü. Ajans Spor'un haberine göre, Rumen futbolunun ve Galatasaray'ın efsane ismi Gheorghe Hagi, teknik direktörlük görevi için Eyüpspor'a önerildi. Eğer Karpatların Maradona'sı bu teklifi kabul ederse, Süper Lig'de oğlu Ianis Hagi ile rakip olacak. Süper Lig'e bu sezon yükselen ancak sezona kötü bir başlangıç yaparak teknik direktör Selçuk Şahin ile yollarını ayıran Eyüpspor'da, yeni hoca arayışları sürüyor. Daha önce gündeme gelen en güçlü ismin, Başakşehir'den ayrılan Çağdaş Atan olduğu konuşulurken, masaya gelen son isim ise tüm futbol kamuoyunu heyecanlandırdı. Ajans Spor'da yer alan habere göre, Rumen futbolunun efsanesi Gheorghe Hagi, teknik direktörlük görevi için menajerler aracılığıyla Eyüpspor'a önerildi. Hagi'nin Eyüpspor'un başına geçme ihtimali, aynı zamanda Süper Lig'de çok ilginç ve duygusal bir rekabetin de kapısını aralayacak. Bilindiği üzere, Gheorghe Hagi'nin oğlu Ianis Hagi, bu sezon Alanyaspor forması giyiyor. Eğer baba Hagi, Eyüpspor'a imza atarsa, baba ile oğul, Süper Lig'de ilk kez birbirlerine rakip olacak. Teknik direktörlük kariyerinde son olarak kendi kurduğu F C Viitorul, şimdiki adıyla Farul Constanta, takımını çalıştıran Hagi, Türkiye'yi ve Süper Lig'i de yakından tanıyor. Efsane isim, daha önce Türkiye'de iki farklı dönemde Galatasaray'ı ve bir dönemde Bursaspor'u çalıştırmıştı.